Ne demişler? Durmak yok, yola devam. Akşam yemeği yiyemeyeceğim. Şuradan bir dürüm patlattım. Dostlar, her zaman araba kullanacak değiliz. Bugün yirmi dört saat geçmeden, yani yoğun bir telefon trafiğiyle De Gaulle Caddesi Mebus Evler'deki evimizi yıldırım hızıyla kiraladım. Yani inanılmaz bir telefon araması vardı. Evden ayrılamadım. Ve şimdi metroya biniyorum. Buradan başka bir yere geçiyorum. Hayırlı, bereketli kazançlar olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Bu arada neden araba kullanmadım? Şimdi arabayla Çayyolu tarafından buraya yetişemedim. De Gaulle Caddesi çok kapalı bir trafiğe sahip alanda. Kiracı adaylarını da bekletmek istemiyorum. Arabayı Çayyolu'na bıraktım. Oradan metroyla yola devam derken bir de evin anahtarını arabada unutmuşum. Çok sinirlerim bozuldu. Metrodan indim. Tekrar Çayyolu'na geri döndüm. Arabadan evin anahtarını aldım. Tekrar metroya bindim. Yani e, biraz suyum çıktı ama gerçekten olsun. Çalışmak güzel. Allah çalışan insanların e, rızkını veriyor. Her zaman şunu söylüyorum. Hedefi olanlar gerçekten durdurulamaz. Ve Coldwell Banker'da, Coldwell Banker Aden'de hayat var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ne demişler? Durmak yok, yola devam. Evimizi kiralamış olabiliriz ama daha işimiz bitmedi. Akşam yemeği yiyemeyeceğim. Şuradan bir dürüm patlattım. Metroyla buradan Çayyolu'na geçiyorum arkadaşlar. Siz de mülklerinizi zaman mefhumu gözetmeksizin almak, satmak ve kiralamak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Çünkü ben mülkünüze inanın sizin kadar değer veren birisiyim. Beraber çalışalım, beraber kazanalım. Kendinize iyi bakın, esen kalın.